Ben bir büyük rakı içerim artık.
Dur oğlum, adam kör zaten ya.
Aza tamah eden çoğu bulamaz.
Hocam bunu koklayarak mı aldın?
Ne oldu? Kötü mü?
Yo da yani.
Durun pay edeyim.
Hadi be.
Hadi be.
Bravo hocam.
Teknik, hırs, irade, konsantrasyon. Hop! Teknik işte bu. Gördünüz mü?
Robot şu tuzlu uzat lan.
Tuzluk bende. Hırs, denge, zamanlama. Hadi bakalım şerefe. Hop! Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Hadi bakayım. Aa! İsyanım var lan! Nasıl taktiği buradayım? Sahnede bilgi, deneyim, disiplin.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi, yuvarla ya.
Azim, istek, dirayet.
Ziyade olsun bana müsaade.
Az yemek iyidir. Zekayı geliştirir.
Ben hiç yemek yemiyorum.
Sen kimsin lan? Ha, robot. Tamam.
Müsaadenizle Garavel Bey. İyi geceler.
Bak, gördün mü? Korktular benden. Sen kaldın. Neden? Çünkü sen olsun.
Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan? Bunlar benim tansiyon haplarım.
Enteresan adamsın Garavel Usta. Şu dünyaya dönme konusunu nasıl halledeceğiz?
İçindekini çıkaracağız Arif. Sende olanı sana koyacağız.
Hocam böyle manalı laflarla ayıp olmuyor mu biraz?
Buradasın Arif.
Aa kamera.
Dur şöyle. Güzel bir çekeyim. Benim için de hatıradır. Koklar koklar sizi anlarım.
Aklım Ceku'da abi. Kaçıracağız mı kızı?
Aferin aferin. Hiç merak etme. Halledeceğiz hepsini. Hadi kalk. Yatalım. Yarın zorlu bir gün olacak.
Aslında kamera da iyi oldu ha. Koca uzayda bir kare fotoğrafım yok ya.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Hah.
Bir şey soracağım. Sen Ceku'yu daha önce gördün mü hiç?
Görmedim.
Koklamadın da.
Ne koklaması be?
Ha iyi. Buyur abi.
Öldüklerine inanmıyorum anne. Ayrıca Arif aşkına sadık olduğunu söylemişti. Biliyorum. Gelecek ve beni buradan kurtaracak.
Kendini bu kadar perişan etme. Bazen kaderimize razı olmak zorundayız Ceku.
Dünyayı bir ziyaretim sırasında hem ağlarım hem giderim diye bir söz duymuştum. Ne kadar da doğruymuş.
Bu kadar iğrençleşme Logar.
Gelinlik provası için geldik. Bunun nesi iğrenç?
Bunları neden yapıyorsun?
Çünkü ben psikopatım.
Ay, ay yapmayın komutan Logar.
<laughs> Şaka bıçağı bu. Bakın. <laughs> Ama gerçeği de var istiyorsanız. Oyun oynamayın. Giy şu gelinliği.
Hop! İşte sizi dünyaya götürecek gemi bu.
K F bin beş yüz.
Evet.
Tribünler orijinaldir bunun ha.
Bob, bizi şöyle gemiyle bir alsana. Garavel hocam, bu geminin kaydı kuydu her şeyi tamam değil mi?
Ha.
Uzun yola gidiyoruz yani, bir yanlış olmasın ha.
Var, hepsi var. Daha önce K F bin beş yüz kullandın mı?
Yani yalan olmasın, hayır.
Gelin benimle. Bakın nasıl?
Güzel. Ne ki bu?
Ben yaptım. Büyükleme makinesi. Nasıl çalıştığını sormayın, anlatması altı saat sürer. Bununla seni tam bir uzay savaşçısı haline getirebilirim. Otur.
Vallahi mı?
Otur. Dur bakalım. Elimizde neler varmış. K F bin beş yüz, K F bin beş yüz. Bir dakika. Biraz ekstra ne dersin? Kung Fu. Hı? Yükle mi?
Bana mı?
Ha?
Yükle. Başka neler var?
Aikido, karate, jiu-jitsu, orta iki fizik, taocu seks, best of M F.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Bağla.
Ya bu Commodore altmış dört değil mi ya?
Ya Bob bir dakika be abi. Kapat ayrıca kaseti bitirme ya. Vallahi.
Hazır.
Başlıyor ayarla. Güzel. Güzel. Hiç acı hissetmeyeceksin. Yükleme bittiğinde mükemmel bir savaşçı olacaksın.
Hocam bizim savaşla işimiz olmaz. Dzeko'yu kurtaracak kadar yükle yeter.
Hazır mısın Arif?
Hazır.
Hadi kızım. Evet, geliyor. Geliyor. Güzel. Başla tut.
I know Kung Fu.
Güç kullanıldığı yere göre adını bulur. Ama unutma. Nimetle şaka olmaz. Aferin. Dedim size. Güzel bir yükleme oldu. Bünyesi kabul etti. Bileğini çalıştır, bileğini çalıştır.
Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın.
Unutma, gücünü iyilik içinde kullanabilirsin.
Ya karatenin nesini iyilik için kullanacağım abi? Ağzına ağzına vuracağım işte ya.
Saçmalama! Çalışmalarının meyvesini sonra toplayacaksın.
Garavel hocam bu meyveler ham ya.
Topla, topla!
Ha?
Sen de hamdın. Bak, olgunlaştın. Hadi bakayım. Hadi. Güzel.
Oğlum etrafımda dönsene lan. Diyorum ben daha ne yapayım? Ya kapat abi, kapat ya. Oğlum sen ne manyak adamsın lan. Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
E ben onu anlamadım ki Arif, böyle dönüyorum.
Ya tam tur döneceksin bu ya.
E Bob yanlış tutuyor.
Aç abi ya, aç bir dakika ya.
Ne oluyor lan burada? Oyun oynamayın. İşimiz gücümüz var. Hadi. Pozisyonunu al.
Hazır mı? Bir, iki, üç. Tek mi çift mi?
Çift.
Geç, geç.
Bildik mi?
Bildin.
Çak Bob.
Yeter.
Tamam, mızıkma. Geç.
Ne mızık mı abi?
Oturun. Evet. Jack'ın odası burası diyelim. En yakın plakumat şu koridorun başında olsa ne yapıyoruz? A. Kendisini dövüyoruz. B. Yokmuş gibi davranıyoruz. C. Hızla kaçıyoruz.
Hocam.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Evet Faruk.
B yokmuş gibi yapıyoruz.
Hocam A, kendisini dövüyoruz.
Bravo Arif.
O kadar C'yi bana yükleseler ben de bilirim, ne var yani?
Ulan orada makinenin de...
Konuşmayın aranızda. Konuşma. Planlar sende mi robot?
Evet öğretmenim.
Güzel. Gora'ya girince direkt Jack'ın odasına gidin. Macera aramayın.
Hocam o pelerinli ibneyi biraz dövsek oradan bir kanat dozu verir misiniz?
Ne kanaati lan? Ne kanaati?
Tamam, şimdi serbestsiniz. Arif, sen egzersizlerine devam edebilirsin.
Yürü lan robot.
İyi günler öğretmenim. Bravo. Çeko seni böyle daha çok sevecek Arif.
Oğlum biz gösteriş peşinde değiliz. Zaten dünyaya döneyim, bu özelliklerin hepsini çıkarttıracağım.
Sence kolay olacak mı?
Ne kolay olacak.
Ceku'yu Gora'dan kaçırmak.
Onu kafanı yorma. Ver bakayım şu aleti. Al kardeşim. Çekil.
Garavel Bey, Arif'le Bob sizi çağırıyorlar.
Tamam.
Ha, tamam.
Abicim tamam da ben taytla rahat hareket edemiyorum ki ya.
Ya omuzlar falan açık gayet güzel oldu ya. Bırak Allah aşkına ya.
Ya Garavel Usta Allah aşkına. Baskın için bu kostüm nasıl?
Bir süper kahramanda kıyafet önemlidir Arif. Bu biraz... E,
Çok seksi olmuş bence.
seksi. Değiş.
Bu nasıl? Ha?
Yani.
I-ı.
Geç.
Böyle. Ha?
Şapka bozuyor Garavel Bey.
Şapka bozuyormuş, geç.
Böyle. Çok efendi böyle ya. Çok efendi oldu.
Biraz klasik.
Klasik olmaz.
Ha?
Değiş, değiş, değiş.
Etnik.
Bundan dolayı. Tamam. Bu nasıl?
Muhteşem bence.
Güzel. Haydi aslanlar. Hadi Arif. Ceku'yu alın ve gelin.
Her şey için teşekkürler Garavel Usta. on iki dakikaya kadar Ceku ile buradayız.
Tamam. Güzel. Hızlısın. Yolunuz açık olsun, çabuk gelin.
Yürüyün.
Hadi bakayım.
Bob, hayatının bilim kurgusunu çekmeye hazır mısın? Çalıştır kamerayı. Hadi bakalım.
Bob, kameraya dikkat et. Garavel Bey bizi öldürür.
Yürü yürü.
Ben sizi çekeyim gel. Ay çok güzel oluyor. Çok güzel.
Yine mi sen lan?
Eyvah. Ne eyvah lan? Bu mu eyvah?
Bravo Arif.
Ceku'nun odası.
Havalandırma.
Yürüyün. Çek abi çek. Hepsini çek.
Nasıl?
Çok güzel oldu. Çok yakıştı bu renk sana Logar.
Seni de giydireceğim böyle.
Aman Logar.
<laughs> Yavaş biraz. Üstüme mi dikiyorsunuz elbiseyi?
Komutan Logar, D koridorundan alarm verdiler. Üç adamımız kayıp.
Bunun için bana mı geliyorsun geri zekalı? Kuna, şu düğün kostümümün dışında hiçbir şeyle ilgilenmek istemiyorum. Yavaş dedim. Bak Kuna, son dakikada benim canımı sıkmayın. Asker çık dışarı.
Yalnız efendim öne...
Çık diyorum. Çık hayatım çık. Hastayım diyorum. Psikopatım diyorum. Çık.
Çık dışarı. Çık, çık. Komutan Logar.
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Çık. Hepiniz çıkın. Çık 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 çık. Gel. Yaklaş yaklaş. Otur şöyle. Çıkar gözlüğünü. Adın ne senin?
Tihulu.
Tihulu. Sen neden devamlı bir cisim yaklaşıyor diyorsun Tihulu? Sen kahin misin? Ha? Ha? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Kimsin sen? Kimsin?
Arif, ver istersen ben çekeyim biraz. Dur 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 dur. Çok acayip bir film var burada. Çok acayip. Ne oluyor oğlum? Ulan Logar. Düğün yapıyorsun ha?
Dur ben sana bir düğün hediyesi yapayım dur. Ben inanmıyorum.
Ben sizin bu kadar sinirli olduğunuzu bilmiyordum.
Sinirliyimdir ben. Sor Kuna'ya sor.
Sinirlidir o. Komutan Logar.
Efendim canım.
Beni gerçekten ekipler amiri yapacak mısınız?
Yapacağım. Hepinizi yapacağım.
Oğlum ne oluyor orada ya? Bob senin film çok neşeli olmaya başladı. İş bilim kurgudan çıktı oğlum.
Arif.
He.
Gene eyvah.
Oo Karaoğlan. Gel bakayım gel. Gel gel. Öyle topla gel, düz gel. Ben deminkini yumrukla mı dövdüm lan?
Evet, yumruk.
Al tekme.
Arif. Çıkıyor.
Nasıl yok ya? Ama benim halı. Halıyı alın oğlum. Mal canın yongasıdır oğlum. Yürüyün.
Bob top.
Ananı! Arif, çocuklar.
Ceku nerede?
O sizin öldüğünüzü sanıyor.
Vallahi biz daha ölmedik.
Valo salonundalar.
Ben yolu biliyorum.
Havalandırma.
Ne havalandırmaymış be arkadaş.
Balo salonu burası.
Güzel.
Ah, kız tarafı da burada. Güç kalkanlarınız devrede mi?
Saygıdeğer Goralılar, karşınızda Komutan Logar Trihis ve müstakbel eşi Ceku Lamçina.
Atsana çiçeğini.
Sevgili Goralılar, Komutan Logar Trihis sizlere küçük bir art dinletisi sunacak. Komutan Logar Trihis.
Bana bak, büyükçe herkesin görebileceği şekilde.
Arif dikkat et ama.
Tamam. Hadi.
Eserimin adı Benimsin.
Alkış. Alkış.
Çalayım mı bir tane daha? Çalayım mı?
Selamünaleyküm. Arkadaşın sünnet düğünü var galiba.
Arif!
Ceku balım.
Plakumatlar yakalayın!
Oldu. Müsaadenle canım. Gelin bakayım lan. Gel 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 böyle gel böyle. Bak Logar Dingili, sana söylüyorum. Şu anda bu tarz filmlerde olabilecek kahramanlığın artık limitindeyim. İşi zora sokup bana kendinizi dövdürmeyin. Ceku'yu alıp buradan gidiyorum.
Gerzek dünyalı düğünümü nasıl mahvedersin?
Lan oğlum benim canımı sıkma. Sevgili Gorallar, şimdi size bu terbiyesizin ne mal olduğunu göstereceğim. Bob, iki yüz on altı. Allah! Oğlum ileri sar, ileri lan bu ne lan? İleri.
Goralıların yüzde altmışı geri zekalıdır.
Aynı Toça gibi.
Heh.
Fotomontajla tehdit ettiğimizde nasıl düğüne razı oldu?
<laughs> Ama dur, başa bir geçeyim, hepsini dağıtacağım. Heyeti de dağıtacağım. <laughs> Başlarına bir alev topu gönderdim, hepsi maymun gibi kaldı.
Alev topunu siz mi gönderdiniz?
Hayır, baban gönderdi.
Montaj bu, montaj!
He montaj, gördük montajı filmde.
Plakumatlar yakalayın!
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Ulan sen ne pis bir adammışsın lan!
Mersi canım.
Komutan Logar, seni G.O.R.A gezegenine ihanetten tevkif ediyorum.
Tevkif değil, tebriktir o.
Logar ne yapıyorsun ya?
Ne ne yapıyorsun? Ne ne yapıyorsun?
Hep yapmak istemişimdir bunu ya.
Bravo Bob.
Götürün bunları. Adalete hesap verecekler. Büyük adammışsın dünyalı. Bizi tekrar büyük bir felaketten kurtardın. Sana G.O.R.A halkı adına teşekkür ediyorum.
Bir şey değil Amir Hoca.
Senden çok şey öğrendik dünyalı dostum.
Ben de sizlerden çok şey öğrendim. Hayata başka gözle bakmayı öğrendim. Aç kaldım, itildim, mahpusluğu öğrendim. Ama yılmadım. Dünyalı olduğum için ezildim. Mücadeleyi tanıdım. Sevgiyi tanıdım. Aşkı tanıdım. Meğer ne benzer yanlarımız varmış. Meğer sevgiye ne kadar açmışız, öyle değil mi? Amerikan sineması. Sözüm sana. Yıllarca uzaylıyı başka tanıttın. Onu bir öcü gibi gösterdin. Ama unutma, uzaylı da olsa insan insandır. Mula anne, müsaade var mı?
Söyle Arif.
Amir Hoca, Dzeko ile birbirimizi seviyoruz. Onunla beraber dünyaya gidip orada yeni bir dünya kuracağız. Yani o dünyanın içinde yeni bir dünya.
Nasıl istersen. Bir gemi hazırlatayım mı?
Gemi var, kafanı yorma. Bob iki yüz on altı.
Sana G.O.R.A gezegeninin anahtarını vermek istiyoruz.
Altın mı?
Altın.
Durun!
Sen kimsin lan basketçi?
O kaseti bana verin.
Ne kaseti lan?
Verin o kaseti bana!
Ulan o kaset bizim uzay maceramızın tek belgesi. Yürü!
Çoluk çocuğum var, verin o kaseti.
Ne diyorsun be? Alev topu.
Ulan aklın varsa kaç oğlum.
Bırak Arif, çocukla çocuk olma.
Ne çocuğu, sakalı var ya.
Aşkımız uzay maceranın bir belgesi zaten.
Canım benim. En son atmosfere girerken bir yanma oluyor ya. Onu atlattım, bitti gitti abi.
Halıyı koydum gemiye ha.
Eyvallah, sağ ol Bob. Beyler, gemi iki kişilik, kimse kusura bakmıyor değil mi?
Amir Toç'a kankamız oldu oğlum artık. İstediğimiz zaman gider geliriz. Hele siz bir gidin.
Eyvallah. Bob Marley gibi kalender adamsın ha.
Hiç merak etme. Gözü arkada kalmayacak. Al. Bu çantayı sana hazırladım.
Ne ki bunlar?
Babanın sana emanetleri.
Teşekkürler Garavel.
Dünyada böyle arkadaşlık yok oğlum vallahi. Robot.
Arif. Seni hiç unutmayacağım.
Canım benim. Sen ne robot adamsın ya. He?
Çeko.
Garavel Usta. Hakkını helal et. Çok emeğin geçti, sağ ol.
Helal olsun.
Hoppa! Yemez.
Aferin.
Eğitim baba.
Bu nedir?
Fotoğraf makinesi. Film var mı içinde?
Bilmem.
Var. Geç abi geç.
Şansa bak ya. Gülümseyin.